Leads garantisi nedir? Son dönemde birçok müşterimden bu tür şeyler duymaya başladım. Açıkçası birçok bu konuda hizmet veren firma çeşitli sağlık kuruluşlarında biz size ayda 100 lead garanti ediyoruz. Ayda 1000 lead garanti ediyoruz. Ayda 10.000 lead garanti ediyoruz. Benim amcamın oğlu Facebook'ta çalışıyor. Benim dayımın oğlu Google'da çalışıyor gibi şeyler duymaya başladım ve bunlar açıkçası bu sektörde beni biraz korkutmaya başladı. Çünkü maalesef bizim dolandırıcı dediğimiz kişiler artık pençelerini sağlık sektörüne de atmış durumda. Bu konuda çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hiçbir zaman, hiçbir sistemde bir garanti söz konusu olamaz. Yani bugün bana soruyorlar, işte benim aylık 100 bin liram var reklamı verecek. Bana ayda kaç lead'i garanti ediyorsun? Sıfır diyorum. Sıfır. Sıfır garanti ediyorum. Çünkü bunun bir garantisi yoktur. Garantisi olamaz. Siz her şeyi ne kadar doğru yapsanız bile hiçbir zaman garanti söz konusu değil. Zaten yeni başladığınız bir müşteride hele reklam hesabı yeni ise zaten ilk birkaç ay yapılanma süreci olur ve bu süreçte reklam hesapları oturur. Zaten sayfalar para harcamaz. Para harcamaz için leadler gelmez. Fakat maalesef sahte lead sistemleri gördüm. İnsanlara ben sana kesinlikle %100 ayda 1000 tane lead gönderirim, 2000 tane lead gönderirim gibi. İşte ben Facebook'a 500 lira yatırıyorum. Arkadaşım var, onun yanına 2 sıfır koyuyor, 50 bin lira olarak Facebook görüyor gibi tamamen dolandırıcı bakış açısıyla bu asla gerçeklik altyapısı olmayan, sizi kandırmaya çalışan insanlar türedi sektörde. Bunlara çok dikkat edin. Hiçbir zaman bir şeyin garantisi olamaz. Siz bugün Taksim Meydanı'nda bir tane billboard kiralarsınız, asarsınız bunu ve oradan işte 100 bin kişi geçiyordur her gün ama bir kişi de dönüp bakmayabilir. Bu risk her zaman var ama o gün 10 bin kişi de bakabilir. Böyle bir şeyin garantisi söz konusu olamaz. İstatistikler var. Her zaman istatistik diye bir bilim var tabii ki. Nedir? İşte ortalama olarak yeni başladığım bir klinikte eğer kreatifler doğruysa vesaire ilk 3 aylık süreç içerisinde biz hedefimiz 3 ay içerisinde ayda 500 lead'i yakalamaya çalışmaktır. Hedef budur. Sonrasında ayda 1000 lead'i ilk 6 aylık süre, ondan sonraki 3 aylık süreçte 1000 seviyesini yakalamak, 2000 seviyesini yakalamak. Sonra adım adım bu leadler artar. Hedefler budur ama bunu %100 yakalayacağız diye bir şey söz konusu değil. Yani bunlar evet hep her zaman yakalandı ama bunun bir garantisi yok. Bunun garantisini ne Facebook, ne Instagram, ne Google veremezken. Yani bunu trilyon dolar seviyesindeki markalar bunu veremiyorlar garantisini. Siz bugün Instagram'a ya da Facebook'a reklam verirken size garanti ben sana ayda 100 tane müşteri göndereceğim diye bir ibare var mı? Böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla hiçbir firma size, özellikle sağlık sektöründeki firmalar ne müşteri garanti edebilir ne lead garanti edebilir. Böyle bir şey ya da hasta garanti edebilir. Eğer bu garantileri verenler varsa bilin ki siz dolandırılmak üzeresiniz. Doğru çalışmayla, sıkı çalışmayla bunlar için çaba gösterilir. İlk ay belki 20 tane lead alacaksınız. İkinci ay 100 tane lead alacaksınız. Üçüncü ay 400.
Bizim 3 ay içerisinde ayda 500 lead yakalamak hedefiyle çıktığımız müşterilerimizde 3 ayın sonunda 750 bin, 1500 lead sayısına geldiğimiz onlarca müşterimiz de olmuştur. 150 lead'de, 120 lead'de kaldığımız, 3 aydır çalışıyoruz ama aylık yaklaşık 110, 120, 130'larda kaldığımız, 4. ay ve 5. aylarda 500 ve 600'leri yakalayabildiğimiz, hatta 7. aylarda yakaladığımız müşterilerimiz de oldu. Yani dolayısıyla bu tamamen biraz hesabın eski olması, doğru reklam için harcanması, doğru ülkeler ve aslında doğru dillerle orantılı ama hiçbir zaman bir garanti söz konusu değil. Yani siz çok ciddi bütçeler ayırsanız bile bu işte aylarca o hedeflerinize ulaşamayabilirsiniz. Bu bir risktir ve bu riski alarak bu işi yapıyoruz aslında. Ne olursa olsun hiçbir zaman bir reklamcılık sisteminde garanti söz konusu değildir. Dolayısıyla size bu şekilde garanti veren, size vaatler bulunan, ben sana ayda 1000 tane müşteriyi kesin gönderirim, kapında insanlar sıraya girer, işte ayda sadece 10.000 lira harcarsın ve sana 10.000 tane lead gönderirim, bunun 500 tanesi garanti hastadır gibi söylemlerle maalesef biraz kirletilmeye başlandı bu sektör. Ama sağlık sektörünün bilincinde olan, bu sektördeki rekabeti bilen ve gerçekten bu çok ciddi anlamda çaba sarf ederek ancak başarılı olunacağını bilen kişiler zaten bu tür insanlarla muhatap dahi olmuyorlar. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.